Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yeni ürünlerle yaz makyajı yapacağız. Bazı ürünler yeni, bazı ürünler e, burada denemeyeceğim. E, Reels çekeceğim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada kullanacağım bazılarını. Bazılarını da orada kullandım zaten. E, orada takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Öyle, hadi başlayalım. Maybelline'in Fit Me Primer ile başlayacağım. Bu Luminous Smooth olanı. Bu yeni değil. Bunu ben daha önce de kullanıyordum. Şöyle ışıltı vermesi için. Şöyle ellerimle dağıtıyorum. Primer'ı uyguladıktan sonra kaşlarıma geçiyorum. Kaşlar için yeni ürünler aldım. Bir tane ben şöyle Maybelline'den kaş kalemi aldım. Şöyle bu tarafı fırçalı, bu tarafında kalem var. Bir de N Y X'in şu jel şekilde. Bugün de bunları deneyeceğiz. Şöyle tarıyorum tarayla. Bundan sonra kalemiyle dolduracağım. Kalem gerçekten çok iyi. Böyle ucu sert gözüküyor, böyle çabuk kırılmayacak şeyde. Zaten hafif çıkartırsanız çok iyi olur. Şöyle ince ince çiziyor. Biliyorsunuz ki bir süredir bu N Y X'in eyeliner formundaki kaş ürünü kullanıyordum. Bu da gayet güzel. Kapağı biraz zor açıyor. Daha pratik bir şey olsun istiyorum. Bu gerçekten güzel. Kaş glue'sunu kullanıyorum. Yani şey diyemeyeceğim. Hmm. Ürün şimdilik güzel gözüküyor. Ne kadar sabit olacak onu bilmiyorum. Video sonunda görürüz. Ama hmm, şu benim tanıttığım Morphe'nin vardı ya jel wax'ı. O daha iyi bence. O daha sabit. Şimdi o zaman gözlerime geçiyorum. Çok güzel bir göz yapacağız bugün. Gözlerde de bu Fit Me'nin şeyini kullanacağım. Bunu yeni aldım. Ama ben bunu iki üç yıl önce zaten kullanıyordum. Sadece bir süre ara verdim. Bittikten sonra almadım. Şimdi bunu göz bazı olarak kullanacağım. Bunu şöyle bir fırçayla dağıtacağım. Şöyle N Y X'ten iki tane göz kalemi almıştım. N Y X'in dudak kalemleri var bende. Çok popüler biliyorsunuz. Bir tane koyu kahve almıştım. Bir tane de siyah. Benim siyah Rimmel London var. O da bayağı uzun zamandır bende olduğu için bir tane siyah almak istedim. Bir tane böyle bir kahve alalım dedik. Şöyle A S M R yapalım mı?
Olmadı ama neyse. Şöyle bayağı bir kahve koyu bir renk. Şimdi bu kahve kalemle şu şekilde bir çizgi çekiyorum. Ondan sonra şuradan şöyle getiriyorum. Şöyle. Kalemle böyle bir çizgi çizeceğiz. Bu Revolution'ın klasik paletinden Velvet Rose olanı. Şuradaki koyu kahveyi alacağım. Ondan sonra elime bir yandan da daha böyle geniş bir fırça ile şu Real Techniques'in üç yüz numaralı fırçası gibi geniş bir fırça elimde bulunduracağım. Önce bu yuvarlak fırçayla aldığım ürünü kalemle birlikte dağıtacağım. Daha kalın bir çizgi yapacağız. Az önceki yaptığımız çizgiye göre. Ortaya gelerek dağıtacağız. Bu göz makyajındaki püf nokta bol bol karıştırmak. Yani bol bol karıştıracağız. Gerekirse daha fazla ürün alacağız. Ama hep karıştıracağız. Bu şekilde olacak. Tabii ki dağıtmaya devam edeceğiz. Evet, diğer gözümde yaptım. Bu şekilde de dağıttım. Daha büyük bir fırçayla daha iyi yumuşatıyorum. Şuradaki yaram bayağı kötü gözüktü ya. Neyse. <laughs> Onu şimdilik görmezden gelelim. Yine bu ilk yaptığımız, yani ilk baz olarak kullandığım Fit Me concealer'ını tekrar alıyorum. Şöyle daha yassı bir fırçayla yine alıyorum. Şöyle şuradan sadece bir aydınlık vereceğiz. Ondan sonra pudrayla da sabitleyeceğiz tabii ki. Ee, şimdi o sondaki keskinliği yok etmek için yine bu Real Techniques'in Real Techniques fırçanın üstünde kalan ürünle sadece şöyle o keskinliği yumuşatmak istiyorum. Tabii ki isterseniz buraya ışıltı da ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Sadece pudrayla sabitledim. Böyle bir geniş fırçayla bu Fit Me'nin pudrası alıyorum. Sabitlemek için sadece. Şimdi fondötenimize geçiyoruz. Yaz makyajı olduğu için hafif bir şeyle gideceğim. Şu Maybelline Super Stay C vitaminli olanı kullanacağım. Şu çok hafif alacağım. Şöyle küçük bir damla. Buraya da küçük bir damla.
Böyle bir tık daha almak istiyorum. Şöyle. Şöyle az bir şey alıyorum. Islak bir süngerle. Şöyle fondöteni de bitirdik. Böyle Dior'un klasik concealer'ını aldım. Böyle fırça bir fırça gibi bir şey var. Ama mesela bunu böyle fırça gibi dağıtamıyorsunuz. Ürün çok geliyor. Şöyle kapatmak istediğim yerlerin üstünden geçiyorum hafifçe. Mesela bunun fondöteni yani kapatıcı bir fondöten değil, sadece böyle hafif günlük kullanılabilen bir fondöten. Bakalım onun yapısı nasıl. Yine ıslak süngerimle sivri tarafıyla üstünden geçiyorum. Fondötenin şey, concealer'ın kapatıcılığı orta şeyde. Kuru değil gibi gözüküyor şimdi. Şey yaptı. Şimdi gözlerimi sabitlemeyeceğim. Biraz bekleteceğim. O zaman anlarız. Concealer da bu şekilde. Aslında bende göz morlukları vardır. Onu kapattı. Tarte Shape Tape gibi değil. Şimdi kuruluğunu test edeceğim. Onun için biraz bekleyeceğim. O sırada da Fenty Beauty'nin şu klasik contour stick'ini alacağım. Bu yeni değil. Daha önce de kullanmıştım. Bunda bu Morphe'den aldığım bronzer fırçası vardı ya. Dağıtacağım. Şey bunu da daha küçük fırçayla dağıtacağım. Likit ürünler bitti. Bu Morphe'nin ekleyeceğim. Gerçekten güzel. Şimdi yüzüm kuruyana kadar maske, maskaramı yapacağım. Ben takma kirpik kullanmayacağım ama isterseniz siz de siz takma kirpik kullanabilirsiniz. Daha böyle günlük hafif olanlarından. Bence güzel durabilir. Ben şu şeyi kullanacağım. Essence'in bu yeşil olanından. Klasik şekilde sürüyorum. Cat eye görüntüsü yakalamaya çalışıyorum.
Şu concealer'ıma bakıyorum. Yani şöyle gözaltı çizgisi vardı burada. O gözaltı çizgisini doldurmadım. Ve dokunduğumda ise yumuşak bir hissi var. Hmm. Bence concealer güzel yani. Şimdi gözden gene devam ediyoruz. Bu ilk kullandığım kahverengi olan göz kalemini şöyle altından geçiyorum. Kirpik dibinden geçiyorum daha doğrusu. Şöyle bu şekilde. Bunu dağıtmayacağım. Bu böyle kalacak. Bu şekilde. Şöyle bir de eyeliner almıştım. Onu da denemek istiyorum açıkçası. Şu N Y X'in Epic Liner. Bu siyah renk. Bunun bir de kahverengisi var. Bende bu MAC'in kahverengisi var. Gerçekten günlük makyajlarda çok güzel oluyor. Ee, bir de bu N Y X'inkisi var mesela. Bakabilirsiniz. Çok hafif bir kuyruk çizeceğim sadece. Abartılı eyelinerlardan çekim yapmayacağım. Kirpik dibinden başlıyorum. Böyle ince bir çizgi. Fırçası güzel ama sanki bir tık kuru gibi. Bana gönderilen öyleydi. Böyle bir şey. Eyelinersız, eyelinerlı. Evet yani sanki bir tık kuru. Eyeliner çok içime sinmedi. Bunu bir ters bekletip öyle bakacağım. Bir süre öyle deneyelim. Bir süre öyle kalsın, ondan sonra denerim. Ben eyeliner silmeye karar verdim çünkü olmadı, içime sinmedi. Bir taraf çok siyah, bir taraf hafif kaldı. Onun yerine o aldığım siyah kalemle bir tık onunla geçeceğim üstünden. N Y X'in siyah olanı var ya. Yani şöyle dış tarafta böyle cat eye görünümü olması için hafif böyle kirpiklerin dibinden çizgi çekmek istiyorum. Şöyle bir şey işte. Şöyle çizgi, ufak bir çizgi gibi çizdim. Yatsı fırçayla dağıtacağım.
Evet, bu şekilde daha fazla gözle oyalamayacağım. Şimdi sıra şöyle Dior'dan şu klasik highlighter paletini ve yeni çıkan e, allığı Rosewood rengindeki allığı aldım. Aslında ben bunu şimdi açınca göstereceğim. Daha açık bir renk şey yapmıştı. Buralara resmini koyarım. Ama maalesef elime daha koyu renk geldi. Yani resimdekiyle e, ürünün kendisi aynı renk olmadı maalesef. Ama renk yine de güzel. Her makyaja uygun olmayabilir. Bu makyajda da çok güzel duracağını sanmıyorum. O yüzden hafif süreceğiz sadece göstermek adına. Şöyle bir şey. Rengin kendisi de bu şekilde. Tabii ben daha böyle hmm, turuncuya yakın neon turuncu gibi bir şey bekliyordum. Yani daha böyle nasıl desem daha açık bir renk bekliyordum. Morphe'nin yüz altı numaralı fırçasıyla alıyorum. Şu şekilde. Yani mesela her yerde görmüşsünüz o bubble gum şeyi pembesi olan diyorum, bu allıkları çok övülüyor falan da hani bu parayı vermeye gerek var mı? Gerek yok. Hani mesela o Sephora'dan benim gösterdiğim allıklar var ya, o onu kullanabilirsin, o Sephora'nın klasik allıkları mesela, onlar güzel. O, orada da bubblegum rengine benzer bir renk vardı. Mesela onları deneyebilirsiniz yani o güzel bir allık. Uygun fiyatlı da. Bazı şeyler sırf para için övülüyor. Kendi fikirlerimi söylüyorum sadece. Neyse, ben fazla uzun konuşmadan yine şu yine ikinci bir hype olan ürün denemek istiyorum. Mesela ürün bu. Ee, Universal renk. Bunu aldım. Şimdi mesela eline böyle sürünce şu beyazı çok sevdim. Buna özenerek aldım. Şöyle beyazı sürüyorsun. Mesela elde çok güzel bir ışıltı gösteriyor. Ama ben bu ışıltıyı yanaklarımda alamıyorum. Yine mesela şu sarısında. Şu ışıltıyı mesela yanağımda alamıyorum. Reels paylaşmıştım, orada bakabilirsin. Dediğim gibi şöyle yine Morphe'nin yüz altı numara fırçasıyla, bu da bu temiz olanı. Mesela şu beyaz alıyorum. Bol da alacağım. Yani. Bak burun da güzel durdu bence. Mesela buna para verilir mi derseniz buna da verilmez. Ama mesela bir ürün, bir makyaj ürünü sizin için ömürlük gidiyorsa, hani makyaj yapmıyorsanız bir kere alırsınız. Bu bence bir süre sizi idare eder. Hani çok böyle hype olup almak istiyorsanız, diğer highlighterlardan çok iyi falan gidin alın bir ürün değil.
İkisi de aynı şekilde. Hani bir süre beni idare etsin. Ben lüks takılmak istiyorum, işte bir süre ben kullanırım bunları diyorsanız o zaman tavsiye ederim. O zaman alabilirsiniz. Bir de şu mesela uygun fiyatlı Rimmel London'dan almıştım bir tane highlighter. Bunu şöyle elimle swatchlayayım. Bunu da başka bir şeyde gösteririm. Başka bir videoda gösteririm. Şöyle. Şu mesela Dior'un yanına süreceğim. Bu Dior'unki. Bu ikisi. Bu da Rimmel London'un. Yani bence bu da güzel. Bir de yüzde deneriz bir başka videoda. Şimdi rujlara gelirsek bayağı bir dudak ürünlerine gelirsek bayağı bir dudak ürünü aldım. Benimkiler kırmasam iyiydi. Bu sefer bayağı bir dudak ürünü aldım çünkü e, benim koleksiyondakiler bir uzun süredir varlar. Çoğu limited edition falan olduğu için çok videolarda kullanamıyorum, tavsiye edemiyorum. Çoğu da mesela bazı ülkelerde yok. O yüzden her ülkede olabilecek ürünler aldım. İlki bu L'Oreal Paris'in klasik iki yüz yirmi iki yüz otuz beş nude olanı. Bugün bunu deneyeceğiz. Bundan sonra Fenty Beauty'nin bu klasik e, lip gloss'unu aldım. Bunu Reels'ta paylaştım. Oraya bakabilirsiniz. Ondan sonra da bu Maybelline'in herkeste gördüğünüz bu klasik olan şöyle yüz on beş numaralı rengi. Bunu da deneyeceğiz. Ama bugün değil. Ondan sonra Milani diye bir markanın bunu yine Reels'ta çekeceğim. Orada bakabilirsiniz. Bir de en lüksünü sona sakladım. Y S L'den böyle kırmızı bir ruj aldım. Bunu da Reels'larda iki tane Reels çekmeyi planlıyorum. Orada gösteririm. Hatta belki üç tane Reels çekerim. Orada göstereceğim bunları. Bu ruju orada gösteririm. Ama öncelikle şöyle göstereyim. Böyle. Rengin güzelliği. Bunu da bir videoda göstereceğiz. Bu L'Oreal Paris'in nude'uyla gidiyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle bir renk. Bir tık açık bir renk. Tam istediğimiz gibi çünkü odağımız gö-, odak gözlerde olsun istiyorum, dudaklarda değil. Bu da hmm, şey gibi kokuyor. Bir tane şeker vardı. Onun gibi kokuyor. Şekerle sabun karışımı bir şey kokuyor. Güzel nemli gül kokuyor. Böyle güllü sabun, güllü şekerli bir şey kokuyor. Onu biraz sevmedim. Hissiyatı güzel, nemli. Yani güzel bence. Şöyle ışıltılı benim. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Ve böyle bir makyaj oldu. Tabi bu makyaja isterseniz kirpik, takma kirpik kullanabilirsiniz. Çok güzel bir, daha boğulu bir göz, daha dolgun bir göz olabilir. Ama bence kirpiksiz de gayet güzel. Şimdi hızlıca kullandıklarımı gözden geçireyim. Kaş ürünü de daha fazla sürerseniz belki daha böyle yapıştırıcı şeyi verebilir. Ama onun dışında hafif sürdüğünüzde gündelik kullanımda okey, yani bir taranılabiliyor tekrardan üstünden geçince. Ondan sonra kalemler gerçekten güzel ve yumuşak, kullanılabilir. Concealer nemli, güzel, hala gözün o göz çizgilerini doldurmadı. Lüks bir şey arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Buna başka bir videoda tekrar göz, göz geçireceğim. Çünkü bilmiyorum, galiba bir süre yan durduğu için ürün bitmiş ki, yani kuru gibi gözüküyor. Ona bir bakacağız. Daha sonra işte bu L'Oreal Paris'in ruju. Çok güzel bir ışıltı veriyor. Yani yaza, tam yazlık bir ruj. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ondan sonra denediğim bir şey olmadı bugün. Bir de unutmadan şu Garnier'den şöyle e, makyaj üstüne sıkılan elli S P F'li güneş koruyucusunu almıştım bir sprey formunda. Bir de onu deneyeceğiz. Makyaj üstüne gelebiliyor. Bu çok güzel. Şey, buna da hızlıca bakıyorum şöyle. <coughs> Her yeri batırdım. Güzel face, face misti gibi. Üstünde leke leke kalmadı. Makyajım gayet düzgün. Hmm, tabii ki sadece mesela güneş koruyucu olarak sadece bununla çıkmayın dışarıya. Altta da mutlaka sürün güneş koruyucunuzu. Bu da güzel, kokusu da çok güzel. Ağır bir kokusu yok. Onun dışında yeni aldığım videoda kullandığım bir şey yok galiba. Çoğu ürünü mutlaka daha önce görmüşsünüzdür. Ben sadece kendi yorumlarımı yapıyorum. Bunların hiçbir işbirliği değil çünkü. Yani hiçbir ürünü boşuna pohpohlamıyorum. Mesela bu Essence'i her zaman önereceğim. Çünkü çok güzel. Ben daha fazla konuşmadan videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız ve Instagram'dan da lütfen takip ediniz. Orada da hızlı kolay ünlülerin makyajlarını deniyorum. Oraya bakabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.